Öncelikle herkese tekrar merhaba. <clears throat> Vallahi yapmaya devam edeceğiz de kim alacak bilmiyorum.
<laughs>
Onu bir görmemiz lazım. Yani tabii işin şakası bir tarafa, konuşmacı arkadaşlarımızın ben şu ana kadar söyledikleri hepsine katılıyorum. Avi de, Atilla da, Emre de gerçekten çok önemli noktalara değindiler ve işin özü, ben de aynı fikirdeyim. <clears throat> Şu anda travmatik bir dönemden geçtiğimiz için çok radikal kararlar alacağımızı varsayarak ilerliyoruz. Ben de doğrusunu isterseniz bunun orta vadede, orta ve uzun vadede böyle olmayacağını düşünüyorum. Çünkü evet, bir takım değişiklikler yaşayacağız. En basitinden işte 11 Eylül zamanında uçaklar ikiz kulelere girdiği zaman herkes ya bundan sonra artık gökdelenler bitmiştir, bir daha kimse gökdelen yapmaz vesaire dedi. Ama çok kısa bir zamanda unutuldu. Nitekim onların yerine daha büyüğü de yapıldı. Tabii burada işin birkaç boyutu var. Bunun hepsi dönüp dolaşıp ekonomik boyutuna bağlanacaktır orta vadede. Kısa vadede demin bahsettiniz, ya işte Maslow'un hiyerarşisinden bahsettiniz. Öncelik sağlık, aman ben kendimi koruyayım, çalışanımı koruyayım diye her türlü önlemleri aldık. Hayat durdu, felç oldu herkes için. Ama bunun işsizliğe, ekonomiye etkisini hep beraber yaşıyor olacağız. Bugün bir şey okuyordum. Dünya çapında sadece restoranların şu ana kadarki ekonomik yarattığı zarar, restoranların durmuş olması yaklaşık 255 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Buradan çalışan, ekmek yiyen, evine ekmek götüren, ev kirasını ödeyen bir sürü insanların hayatı da etkilenecek. Şimdi dönüyoruz ofis konusuna. Biz bu arada da işte demin onu aklımdan hesap etmeye çalışıyordum. Herhalde Türkiye'de en çok ofis yapan grup biziz. Tahincioğlu olarak şu ana kadar Nida Kule adı altında bunları çeşitli yerlerde yapıyoruz. Ama yaklaşık son herhalde bir 10 yılda 11'den fazla yaklaşık 25 ila 45 kat arasında ofis kuleleri yaptık. Şu anda da devam eden 4 tane 30 küsur katlı, pardon 5 tane devam eden Küçük Yalı ve Kayaşehir'de devam eden ofis projelerimiz var. Şimdi Burada tabii gayrimenkul projelerinde birdenbire her şeyi değiştiremiyorsunuz. Artık dizayn parametreleri değişmek zorunda kalacak. Demin Emre de çok doğru söyledi. Belki şu ana kadar normal parametrede siz 10 metrekare alıyorken 15 alacaksınız, 14 alacaksınız ama 20 olmayacak. Çünkü ekonomik olarak mantıklı olmayacak. Böyle bir arsa arzı yok. Dolayısıyla dizayn parametrelerindeki değişiklik ile ve bazı alışkanlıklarımızı değiştirerek bu dönemi atlatabileceğimizi ben şahsen düşünüyorum. Ha ne olacak? Şu anda Türkiye'de yaklaşık 6,5 milyon metre, İstanbul'da 6,5 milyon metrekare ofis, A ve B sınıfı ofis var. Bu İstanbul tarzı metropoller için aslında düşük bir rakam. Ama yine Avi'nin de bahsettiği gibi bizde özellikle binalarda konutların ofise çevrilmesinden dolayı ve bunun daha ekonomik olmasından dolayı ofis alanı genelde bu şekilde kullanılıyor. Bir de maalesef tabii A ve B sınıfından ben bahsediyorum ama işte bilmem ne plaza diyorlar. Bir bakıyorsunuz cam cephe giydirmiş. Hiçbir dizayn parametresine uymayan, sağlıklı çalışma alanı olmayan ama tamamen rant için yapılmış. Orada adamın arsası var. Ya ben buraya ofis yapayım, nasılsa burası gelişti, kiraya veririm, şu kadarına şöyle kâr ederim diye düşünüp yapılmış birçok ofisler de vardı. İşte bunların çoğu boştu. Şu anda yani Covid öncesi söylüyorum, yaklaşık olarak 2020 ilk çeyreğine çok iyi başlamıştı gayrimenkul sektörü. Ama sonuçta ofis ihtiyaçları bir günde oluşmuyor. Yaklaşık %25 bir boşluk vardı. İstanbul'daki A ve B sınıfı ofisler için konuşuyorum. %25 boşluk aslında çok ciddi bir, yani 6,5 metre dediğimiz zaman işte 1 milyon 600 bin metrekare, 1 milyon 700 bin metrekare boş alandan bahsediyoruz. Şimdi işte mevcut bu sosyal mesafenin, Emre'ye de katılıyorum, çok doğru söylüyor aslında, sosyalleşme değil, antisosyal mesafe oluyor bu ama mecburen bunu yapmak durumundayız. Sosyal mesafenin artırılması ile birlikte bu boş alanlar belki daha dolacaktır diye düşünüyorum. Tabii işin ekonomik boyutu farklı. Çünkü kimse gidip de iki misli kira ödemek istemeyecek. Hatta hatta işler herkesin etkilendiği için kiralar düşecek. Buna göre de aslında teorik olarak arsa fiyatlarının da düşmesi lazım. Ama maalesef özellikle İstanbul gibi bir metropolde arsanız varsa Son 30, 40, 50 yıldır o kadar alışmışsınız ki bunun fiyatının artmasına. Ya boş dursun, değerlendirmeyeyim, niye yapayım diye düşünüyor arsa sahipleri. Nasılsa ileride değerlenecek. Hep mantık bu. O yüzden de arsa bizim gayrimenkulcüler olarak bizim ham maddemiz. Bunun yokluğunda fiyat artıyor. Bir de bunun üzerine yaklaşık 40 bin metrekare bir ofis yapıp burada siz 4 bin kişiyi çalıştıracak iken şimdi aynı 4 bin kişi için 80 bin metrekare ofis yapmanız gerektiği takdirde ve üstüne üstlük high rise olmasın, işte yatay yaşama geçelim, low rise olsun buna dediğiniz zaman nerede burada arsa? Yani şu anda insanlar bu Covid stresinden ve travmasından dolayı gerçekleşmesi çok zor olan bir takım şeyler sürekli savunuyor. Ama uygulamada ben aslında daha minör uyarlamalarla, nedir bunlar? İşte asansör kullanımı en sıkıntılı işlerden biri, özellikle high rise'larda. Asansörün zaten işte hesabı vardır. Oradaki metrekareden çıkarsınız. Asansör ihtiyacı buna göre sürati, sayısı vesaire o metrekarede çalışacak kişilerin pik zamanlarda yaratacağı talepten geri gidilerek yapılan bir hesap var. Şimdi siz asansöre daha az kişi alayım dediğiniz zaman zaten otomatikman bütün sistemi alt üst ettiniz. Ne olacak? Vardiya saatleri ona göre ayarlanacak. Sirkülasyon artık giriş çıkışlar birbirinden ayrılacak. Daha fazla dokunmatik şeylerden kaçarak belki ses kontrollü veya işte fotoselli kapılar tarzında bir takım basit daha minör uyarlamalar ile bu dönemin en azından kısa vadede böyle geçeceğini düşünüyorum ben. Orta ve uzun vadede demin söylediğim gibi dizayn parametrelerinde artık yapılacak yeni değişikliklerle bugün korona gitti, yarın başka bir virüs gelebilir. En azından bunu hayatımızın bir parçası olarak özümseyeceğiz diye düşünüyorum. Fazla vakit almadım inşallah. Beni bıraksanız konuşurum çünkü.
Biraz daha vaktiniz var aslında Özcan Bey. Siz bilirsiniz yani.
O zaman şundan da kısaca bahsedeyim. Aslında MIA dediğimiz merkezi iş alanları kritik şu anda bir konu. Çünkü buralar genelde toplu taşımayla ulaşması kolay olan, böylelikle çalışanların daha rahat gelip gidebileceği, nispeten trafikten kaçınabileceği yerlerdir. Nedir mesela? Maslak, Levent hattı, Ataşehir, Kozyatağı hattı, havaalanı, eski havaalanı hattı tarzında çeşitli merkezi iş alanları var İstanbul'un çok çeşitli yerlerinde. Ve bunlar dediğim gibi genellikle toplu taşımaya odaklı idi geçmişte. Şimdi siz İstanbul gibi 18 milyon nüfusu barındıran bir şehirde ben hem toplu taşımadan kaçınacağım hem de merkezi iş alanlarının içinde olmasam da başka yerlere gideyim, daha büyük bir yere gideyim dediğiniz zaman hangi çalışanınızı nereden nereye taşıyacaksınız? Nasıl götüreceksiniz? Hangi trafikte kaç saati geçecek? Yani merkezi iş alanlarında aslında genellikle yükselmenin de sebebi demin de söylediğim gibi arsa fiyatları ve buna oradaki talebe cevap verebilecek bir arz yaratabilmenin sebebidir. O yüzden ben merkezi iş alanlarında hala belki artık hani 40-50 katlı binaları bu kadar görmüyor olacağız. Zaten genelde bir belediyelerin de hükümetin de buna karşı bir soğuk bakma durumu söz konusu. Dolayısıyla artık ben de özellikle merkezi iş alanlarında 15 ila 20 katı geçmeyecek şekilde bunun hayat bulacağını düşünüyorum. Ama biz de baştaki sorunuza geri dönmek açısından şunu söyleyeyim. Yeni inşaatlarda muhtemelen bu kadar çok büyük katlı ofisleri artık bu kadar sık yapmıyor olacağız diye düşünüyorum.